Dur, bu ben değilim. Susmak adamı delirtir. Kurdum kafamda yeni bir ütopya, içinde yaşaman gerekir. Dur, bu ben değilim. Susmak adamı delirtir. Kurdum kafamda yeni bir ütopya, içinde yaşaman gerekir. Sıkıldım, suratın önüme geliyor. Her gece içmekten kafayı yiyorum. Nasıl bir çelişki, kendimi kaybettim. Geçmişte kalmış bir senaryo yazıyorum. Öptüğün o çocuk içimde ölüyor. Yardım yok yardım, ben savaşı kaybettim. Suretim karamsar, çok iyi biliyorum. Yemyeşil gözlerin korteksim oluyor. Dur, bu ben değilim. Susmak adamı delirtir. Kurdum kafamda yeni bir ütopya, içinde yaşaman gerekir.